Merhaba, ben Büşra Türk. İstanbul Teknik Üniversitesi Uzay Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Merhabalar, ben Hilal. T E D Üniversitesi Yazılım Mühendisliği birinci sınıf öğrencisiyim.
Benim adım İbrahim Ethem Öztürk. Sakarya Uygulama Bilimler Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği mezunuyum. Şu anda aktif olarak çalışmaktayım.
Merhabalar, ben Mert Karakaya, Doğuş Üniversitesi Yazılım Mühendisliğinden bu sene mezun oldum.
Merhabalar, ben Sami Özlü, elektrik ve elektronik mühendisiyim. Çağa uygun yeni fikirler üretmeyi ve bunları arkadaşlarımla paylaşmayı seviyorum. Ekip içerisinde çalışmaktan keyif alıyorum.
Merhaba, ben Serra Nur Ünal, İstanbul Teknik Üniversitesi Gemi Makineleri İşletme Mühendisliği ikinci sınıf öğrencisiyim.
Şeyda ben. Kocaeli Üniversitesi Jeofizik Mühendisliği mezunuyum. Boğaziçi Üniversitesi Yüksek Lisans öğrencisiyim.
Doğası gereği dünyanın yüzeyi ile atmosfer arasında bir voltaj farkı vardır. Enerji toplayan dronlar aracılığıyla bu voltaj farkından faydalanarak elektrik enerjisi üretilmesi düşünülmektedir. Bu şekilde yine testler sonucuyla gökdelenlerin de bu doğrultuda bu şekilde bir fayda sağlayacağı düşünülmektedir. Bu çözümün motivasyonu ise bu voltaj farkından faydalanılması istenmesi, enerji temini için gereken maliyetlerin artması ve yenilikçi enerji temini teknolojilerinin gerekliliği. Bu projenin özgünlüğü ileride gökdelenlerle yapılacak doğal yoldan enerji üretme fikrine zemin hazırlaması. Projenin hedef kitlesi ise elektrik enerjisine ihtiyacı olan şehirdeki insanlar denebilir. Fakat kırsal kesimdeki insanlar bu projeye dahil edilmesi uygun değildir.